Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben Zeynep. Bugünkü videomda konuğum Tombik Sukulent'le beraber e, sizi Tombik Sukulentler hakkında bilgilendireceğim ve kellesini e, ke, ben on, oraları söylemeyeyim. Videonun ilerleyen kısımlarında görürsünüz. Böyle çok güzel bir tombik sukulentimiz var. Bu videoda bunun üzerine size bilgilendireceğim ve e, bakımını yapacağız sukulentimizin. Budayacağız yani. O zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar bu arada şöyle e, göstereyim. Bu arada arkadaşlar çok tatlı yavruları var. Birkaç tane çıkmış. Mesela bu var size gösterdiğim. Sonra şurada bakın arkada var bir tane. Bir tane daha var ama onu göstermeyeyim. Şöyle çok güzel. Bununla yapalım.
Saksı.
Bu arada arkadaşlar bur, e, burada yine tombik yapraklarımız var. Tombik e, çiçeğimizin. E, bunlarla e, yapraktan e, nasıl e, sukulent nasıl çoğaltılır üretilir videosu e, aklımdan geçiyor. Onu, yap onu yapmayı planlıyorum. Şimdi bunları buraya koyacağım ve birkaç tane etrafından e, zedelemeden zedelemeden yapıyoruz bu arada arkadaşlar. Yaprak kopartacağım. Şunu kopartıyorum. Böyle.
Sağ sola
Evet, koptu.
göster.
Şu şekilde. Şimdi bunu buralara koyuyorum. Ha, pardon. <laughs> Burada kullanmadığımız, aldığımızda hiç memnun olmadık arkadaşlar. O yüzden bunu sukulentlerde kullanmayı planladık. Planladık değil, sukulentlerde kullanmaya karar verdik. Yapraklarımı içine koydum. Buradan yani alıyorum. Bu direkt çadır çevirince koptu arkadaşlar. Şuradan bir tane alıyorum. Çünkü burada kesmek için alan yapacağım arkadaşlar. Sanıyorsam bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, yeteri kadar koyduk. Arkadaşlar şimdi kelle alma yöntemiyle kellesini alacağım sukulentimin. Bu arada eli korkan arıştırmadan sert yapıyoruz. Şu tam dipten yapıyorum. Evet, koptu. Şimdi bir tane daha kopardım. Kopartıyorum. Şuradan arkadan. Şu ikisinin kellesini de alacağım. Çünkü bunlar da büyümüş. Yavrularmış bir zaman. <laughs> Bir zaman. Şunu alıyorum. Kabartıldı. <laughs> Kesiyorum.
Ah tamam. <laughs> Ameliyatımız başarıyla geçmiştir. <laughs> Yaprağı e, değmeden başardım arkadaşlar. Şimdi şunu da hemen alıyorum. Bu altta biraz fazla var. Anne alsam mı? Altta biraz fazla var gözde kaçan. <laughs> Şunu şuraya alayım. Şunu da kopartacağım. Oh. Oh. <laughs> İçine kaçtı. Ay, şimdi bunun alması zor diyecektim. Bayağı doldu yalnız arkadaşlar. Şu şekilde bayağı doldu. Bunları şuraya dizeriz. Veya başka bir şey yaparız. Şimdi bunu alıyorum. Ameliyat başlasın. Şurada keseceğim. Ya da en dipte değil mi? Değil mi? Biraz yaprağa zarar gelmesin. Gözüme toprak yerine kan kaçıyor. <laughs> Pardon, kan yerine toprak kaçıyor. Haydi bismillah. <laughs> Bu da geçtim. Aa, ameliyat çok zor geçti. Ah, hadi bakalım. <laughs> Dördüncü ameliyat. Şimdi şu iki yaprağı hızlıca aynı anda kopartıyorum.
Yavaş.
Şöyle elimi kapatıyorum ya kamerayı. Biraz zorlu olacak bu ameliyat. Kaç defa ameliyat dedin Zeynep, bir dur. Bir şey beni zorluyor. Bu, bu iyi mi? Bu iyi. Bu iyi mi?
Evet evet.
Ah, kurtaramadık. <laughs> Neyse, başarıyla geçti. O şükür. Şöyle arkadaşlar. Bakın. Burayı kes. Evet arkadaşlar. Sukulentimizin son hali bu şekilde. Şimdi ee, ben şunları da şuraya koyayım mı? Koyayım. Çünkü yapraklarımız da burada arkadaşlar. Ah, gözüme burada arkadaşlar toprak geçti. <laughs> Toprak iyi sıkıştı. <laughs> Söylüyorum, toprak kaçtı. Bu şekilde iki tane, iki tane diyorum, dört tane e, yaprağımız, yaprağımız diyorum. Yaprak, yaprak sayılıyor. Dalımız oldu, dalımız oldu.
Rozet deniyor ona. Rozet.
Ne alaka? Ah, ay, kendimden geçtim. Arkadaşlar bu şekilde rozetler elde ettik. Şimdi bunları buraya koyalım.
Ee, <laughs> ben ne yapacağımı bilmiyorum şu an. Şimdi arkadaşlar son e, sonlandıracağım. Şu şekilde bunları e, bunları <laughs> e, evet birkaç gün daha sonra bunlar iyice bir kurusun.
Birkaç gün. Birkaç gün daha sonra.
Sonra birkaç gün daha sonra başka bir saksıya alacağız arkadaşlar. E, bir videomuzun da sonuna geldik. E, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı ve bildirim zilinden tümünü işaretlemeyi lütfen unutmayın. O zaman yüzünüzden gelecek, kalbinizden sevgi eksik olmasın. Hoşçakalın.